Patella çıkığı yani diz kapağı çıkığının tedavisinde ilk çıkmalarda biz genelde konservatif davranırız. Yani bunu cerrahiden mümkün olduğunca uzak dururuz ama bunda bir tek istisna vardır. Bu istisnada diz kapağı çıkığı sırasında bu çarpmanın şiddetine bağlı olarak eğer kıkırdakta bir kopma, bir hasar meydana gelmişse o zaman biz onları ilk aşamada cerrahi tedavi tercih edebiliriz. Çünkü eğer o kıkırdak parçasını tekrar yerine tutturabilirsek ileride onulmaz hasarlara yol açmasının önüne geçmiş olabiliriz. Ama kıkırdak hasarı yoksa ve ilk çıkmaysa biz genelde bunları işte dizlikle, fizik tedaviyle veyahut da kısmi hareketsizlikle mümkün olduğunca konservatif olarak takip edebiliriz. Ama şunu unutmamak gerekir ki diz kapağı çıkığı çok sıklıkla gençlerde olduğu için ve aktiviteleri de yüksek olduğu için bunların tekrarlama ihtimali son derece yüksektir. %60 civarındadır. Peki biz tedavide ne yapıyoruz? Tedavide öncelikle diz kapağı çıkığının altta yatan sebebinin muhakkak ki tespit edilmesi lazım. Bu nedenden dolayı eğer bu diz kapağı çıkığı diz kapağının kaval kemiğine bağlanmak açısındaki yükseklikten dolayı meydana geldiyse bu açının düzeltilmesine yönelik kemik ameliyatı yapmak gerekebilir. Eğer bu sığlıktan dolayı bir meydana gelen bir diz kapağı çıkığı varsa o zaman bu sığlığın düzeltilmesine yönelik cerrahi işlem yani çöktürme işlemi dediğimiz derinleştirme işlemi yapılması gerekir. Eğer kalça ekleminden bir deformasyona bağlı anteversiyon dediğimiz kalça eklem açısının öne doğru dönüş açısının daha yüksek olmasından dolayı meydana gelen bir problemse ona yönelik bir tedavi olması gerekir. Ama genelde standart tedavi olarak mutlaka diz kapağını iç tarafta tutan medial patellofemoral ligament denilen bu bağın rekonstrüksiyon ameliyatının bu kombinasyonlara eklenmesi genelde gerekir. Bunların tedavisi sonucunda iyileşme süreci ortalama 1 ila 1,5 ay civarındadır. Tabii ki bu dönem içerisinde işte dizlik kullanımı, fizik tedavi gibi süreçler muhakkak ki olacaktır. Ama hasta işte tamamen toparlayıp bu işten tamamen kurtulması ortalama 1,5-2 ay civarında sürmektedir.